Değerlendirme yapacak olursanız bugüne kadarki süreci nasıl değerlendirdiniz?
Evet, çok değerli Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanımız Adem Bey, teşkilatlarımız bize eşlik ediyorlar, bürokratlarımız var. Geziyoruz. Şöyle bir avantajımız var. 5 yıldır ilk kez gelmediğimizden dolayı avantajlarımız var. Birçok kere bu esnaflar bizi gördü. Ayrıca Çay Mahallesi'nde zaten kentsel dönüşümüyle ve yaptığımız uygulamalarla mahalleyi tamamen baştan yeniden yapmaya başladık. Bu da bizim için bir avantaj. Bir şikayet yok ama şikayetlerin geneli, az önce de başkanım da duydu, vatandaş da Gündoğdu'da oturuyormuş. Genelde yağmur suları, giderleri ve altyapı sıkıntıları var maalesef. Şikayetlerin çoğu altyapıyla alakalı. Bunların sorumluluğunun bizim olmadığını söylememize rağmen vatandaş bizden talep ediyor. Biz de taleplerini Büyükşehir'e ileteceğiz, MESKİ'ye ileteceğiz. Çok güzel olan bir tarafı daha var. Şu an bizle birlikte geziyorsunuz, görüyorsunuz. Çay Mahallesi'ndeyiz. Rahatlıkla gezilebiliyor. Sıkıntı yok, kavga yok, barış ortamı ve kardeşlik ortamı var. Yaptığımız hizmetlerle birlikte de bunlar iyice pekişiyor. Seçimde inşallah ipi göğüsleyeceğiz ve barışın ve kardeşliğin teminatı olacağız. Laz'ın da, efendim Kürd'ün de, Zaza'nın da, Alevi'nin de, Sünni'nin de bugüne kadar nasıl belediye başkanı olduysak, tüm mahallelerde hizmet ürettiysek bir 5 yıl daha kentsel dönüşüm projeleriyle, kadınlara yönelik projelerle, gençlere eğitime yönelik projelerle ve en önemlisi de şehrin imarıyla bizzat ilgilenip bu şehrin daha marka değerini yükselteceğiz, ilçenin marka değerini yükselteceğiz. Bununla ilgili yaptığımız çalışmalar devam ediyor. Sahada da ciddi bir memnuniyet var. Umarım 31 Mart'ta mutlu sona hep birlikte ulaşacağız.
Peki efendim, TOKİ'ler hemen arkamızda. TOKİ'lerle ilgili beklentiler var mı? Hala talep var mı? Çünkü TOKİ'ler beğenildi.
Tabii ki var. Dün akşam da Çilek Mahallesi'nde bir ev toplantısındaydım. Orada da kadınlar biz TOKİ istiyoruz, doğalgaz istiyoruz dediler. Çünkü insanoğlu bir şeyi gördüğü zaman bir tık daha üstünü ister. Çay Mahallesi'ndeki TOKİ'ler doğalgazıyla, fiber optiğiyle, altyapısıyla, yeşil ortamlarıyla, oyun gruplarıyla Yenişehir'deki birçok siteden daha değerli hale geldi. Bu hayatı gören 3 katlı 5 katlı binalar Çay'daki, Çilek'teki diğer kadınlarımız da istiyorlar. Tabii ki önümüzdeki dönem inşallah 5 yıllık bir vize alacağız. Aldıktan sonra da başta Çay Mahallesi olmak üzere Çilek Mahallesi, Turgut Reis, Bahçe ve Barış'ta bu 5 mahallede 1000-1200 civarında tekrar kentsel dönüşüm projelerine devam edeceğiz. Akdeniz'in kurtuluşu buradan geçiyor. Bakın burası şehrin girişi. Yıllardır herkes şehrin girişinin çok kötü olduğunu söyler ama bir şey yapmaz. İşte kentsel dönüşümle birlikte şehrin girişi de modern bir şehir haline gelecek.
Peki başkanım, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Az bir süre kaldı seçimlere.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdi biz Mustafa Başkanımızla geziyoruz. Son 5 yılda Akdeniz'in inşa ve ihya sürecinde çok büyük emekleri var, dokunuşları var.
Herkesin başkanı olmuş, herkesi kucaklamış, kendisiyle gezmekten gurur duyuyorum. Bunu buradan söylemek istiyorum. 65 mahallede eseri var, hizmeti var. Gençlerimize yönelik, kadınlarımıza yönelik çok büyük çalışmaları var. İnşallah ikinci 5 yılda bunu da taçlandırıp daha da güzel hizmetler vereceğine inanıyorum. Sahada çok güzel teveccühler var, geri dönüşler var. İnşallah 31 Mart'ta çok yüksek bir oyla Akdeniz'i yeniden Mustafa Gültak Başkanımızla 1 Nisan'da hizmete devam edeceğiz.
Peki başkanım yine kentin ruhuna yani bölgenin ruhuna uygun yapılaşmalar da yapıyorsunuz. Mesela tandır evleri, taziye evleri gibi. Bu konuda talep var mı hala? Devam edecek?
Var tabii ki, mesela kentsel dönüşüme en son 2 tane daha tandır yaptık. Sayılarını arttıracağız. Çünkü bu insanların kültürlerine de sahip olmak istiyoruz. Şu ana kadar 7'ye yakın taziye evi yaptık. İnşallah önümüzdeki dönem en az 10 tane daha taziye evi yapmak istiyoruz. Bazı mahallelerimizde sıkıntı var. Çünkü bizim mahallelerimizde bunlara ihtiyaç oluyor. Bu projelerde tabii ki var. En az 10 tane taziye evi, bir 15-20 civarında da kültür evi yapmayı planladık.
Peki son olarak mesajınızı alabilir miyim?
Akdeniz'de barış var, kardeşlik var, huzur var. Bu barışın ve kardeşliğin ve huzurun devam etmesinin teminatıyız. 15 yıl boyunca bu arkadaşlar buraları yönetmişler. Bırakın hizmet yapmayı, barışı bile getirememişler. İnsanları kucaklayamamışlar. Bunların teminatı olduğumuzu söylüyoruz ve Akdeniz'in bize sahip çıkacağından eminiz.
Ben de aynı şekilde hizmetlerin devamı için, eserlerin devamı için, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin, huzurun devamı için Akdeniz'de yeniden Mustafa Gültak Başkanımız diyorum.
Çok teşekkürler, başarılar.
İyi yayınlar dilerim.
Eyvallah.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Görüşürüz.